Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte özellikle sahil mahallelerinde nüfus artışı gözlemlenirken bu durum cadde ve sokaklarda düzensiz araç parklarını da beraberinde getiriyor. Gelişigüzel bırakılan araçlar temizlik araçlarının çöp konteynerlarına ulaşmasını zorlaştırıyor. Bu da çöp toplama işlemlerinde gecikmelere, bazı noktalarda ise hizmetin tamamen aksamasına yol açabiliyor. Müdürlükten yapılan açıklamada ekiplerimiz sıcak yaz günlerinde yoğun bir tempo ile çalışıyor. Özellikle sahil mahallelerimizde hatalı araç parklanmaları temizlik hizmetlerimizin aksamasına neden oluyor. Özveriyle çalışan personelimize yardımcı olalım. Vatandaşlarımızın araçlarınızı çöp konteynerlarının önüne ve sokakların girişini kapatacak şekilde park etmemeleri konusunda özverili davranmalarını ve hassasiyet göstermelerini istiyoruz. Temiz bir çevre için tüm vatandaşlarımızın desteğine ihtiyacımız var ifadelerine yer verildi.